Ula olur mu ya? O dünyanın birinci yemeğiydi ya. Çok da severim onu. Ben bile hele misir etmeyin lan. Ah olsa da yesek.
Karadeniz'in sevilen yemeği lahana çorbası en kötü yemekler listesinde ilk ona girdi. Karadenizlilerin, özellikle de Rize ve Trabzonluların vazgeçilmez tatlarından olan kara lahana çorbası en kötü yedinci yemek seçildi. Türkiye'de de gündem olan liste Rizelilerin tepkisini çekti.
Olur mu ya? Karalahana dünyanın en, en iyi yemeğidir ya. Kim kötüdü diyor ya. Japonlar mı diyor? Japonlar yılan yiyorlar. Bizim lahanayı mı kötülüyorlar? Bizim yöresel en iyi yemeğimiz lahana.
Bence onu söyleyenler e, Rize'ye haksızlık etmiştirler. Çünkü yöresel yemeklere biz her, her yörenin yemeğine saygı duymuşuzdur. Lahanaya laf yok.
Vatandaşa göre bu sırayı verenler lahana yemeğinin tadına hiç bakmadı.
Yani bunu diyenler lahana hiç yediği yok. Ben kendi gör, hiç lahanayı da görmediler. Sadece uzaktan estirdiler yani. Başka bir şey yok. Yani böcekleri yiyle, yiyorlar. Yani öyle ya. Uzak doğuya böcek böcek her şey yemek serbest. Avrupa'ya da hani mesela salyangoz. Ben gördüğüm zaman midem atıyor.
Yani Türkiye'de bence gayet sevilen, yani Türkiye derken Doğu Karadeniz bölgesinde özellikle tercih edilen bir yemek. Hani hemen hemen Rize'de, Artvin'de, Trabzon'da her sofrada rahatlıkla bulunur. Her, her evde bulunur. Yani şimdi Karalahana'nın da listede sanırım yedinci sıradaydı. yedinci olması dünya sıralamasında bence gayet garip. Karalahana'yı dünyada kaç kişi yemiş acaba yani? Yani biz çocukluğumuzdan beri sofralarda yeriz yani. Sonuçta Rize'de doğduk, Rize'de büyüdük. Zaten Rize'ye özgü bir yemek. Yani en çok yediğimiz yemekleri sıralarsak muhlamadır, hamsidir. Üçüncü sırada da kara lahanayla e, mısır ekmeği vardır yani.
Rizeli'ye göre lahana çorbası dünyanın en iyi yemeği.
Ula olur mu ya? O dünyanın birinci yemeğiydi ya. Çok da severim onu. Ben bile hele misir etmeyin lan. Ah olsa da yesek.
Dediğin zaman lahana bağırsakları çalıştırır. Lifli malzemedir. Lezzetine doyum olmaz yani.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay t v haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.